Yörük Sanayici ve İş Adamları Derneği Kasım ayı olağan toplantısı Akra Barut Otel'de gerçekleştirilirken yeni üyelere rozetleri takıldı.
Ömer Şengüler Beyefendi davet.
Kemer'in yakından tanıdığı iş adamlarından olan ve aynı zamanda Kemer Yörük Bey'i olan Durmuş Can da Yörük Sanayici İş İnsanları Derneği'nin yeni üyesi oldu.
Aday üyelerimizi size tanıtmak istiyorum. Ee, ismini söylediğim aday üyelerimizi sahneye davet edeceğim. Ee, kimdir, nedir daha iyi anlayıp tanıyabilmek açısından. Durmuş Can Beyefendi ile başlıyorum. bin dokuz yüz yetmiş yedi Kemer Antalya doğumludur. Evli, üç çocuk babasıdır. Lise mezunu, iki bin iki yılında Canderi Limited şirketini kurmuştu. Halen aynı şirkette ticari faaliyetlerine devam etmektedir. iki bin on dört iki bin on sekiz tarihleri arasında Kemer Spor, iki bin üçte As Başkanlık ve Başkan Yardımcılığı yapmıştır. AK Parti Kemer İlçe Başkan Yardımcılığı ve Teşkilat Başkanlığı görevini sürdürmektedir. iki bin on beşten bugüne kadar Yemek Kemer Yörük Beyliği yapmaktadır.
Durmuş Can'a rozeti gecenin onur konuğu marka mimarı Ömer Şengüler tarafından takılırken Yörük keyfiyesi ise Başkan Aykut Ege tarafından sunuldu. YÖRSİAD Başkanı Aykut Ege yaptığı konuşmasında yeni üyeler ile güçlendiklerini belirtirken Durmuş Can'a da hoş geldin mesajını iletti. Durmuş Can da Yörük kültürünün geleceğe aktarılması adına yaptıkları çalışmalarıyla dikkat çeken YÖRSİAD'ın yeni üyesi olmaktan duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Yeni katılan arkadaşlara hoş geldiniz demek istiyorum. Çünkü şöyle keyifli, keyifliyiz YÖRSİAD'lar. Bugün ailemiz bir kez daha güçlendi. Çok değerli arkadaşlarla. Ee, biliyorsunuz her, her dernek, her organizasyon, her organizma
Ya hayırlı olsun. Ben bile özendim valla.
vallahi siz zaten bizim için onursal üyesiniz.
Sağ olun.
Evet, size geldi.